Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba'nın annesi Elif Ağbaba, Malatya'da kılınan cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'nın annesi 87 yaşındaki Elif Ağbaba, yaşlılığa bağlı rahatsızlıklardan dolayı uzun süredir özel bir hastanede tedavi görüyordu.
Emeğine sağlık. Sen bir tanesin.
Elif Ağbaba geçtiğimiz gün sabah saatlerinde tedavi gördüğü hastanede vefat etti.
Vekilim çok teşekkür ediyoruz.
Elif Ağbaba için bugün Malatya Şehir Mezarlığı'nda cenaze namazı kılındı.
Eylesin. Hayatı boyunca çektiği bütün sıkıntılarını, hastalıklarını Rabbimiz günahlarına kefaret eylesin. Geride kalan ailesine, yakınlarına da Cenab-ı Hak sabrı cemiller ihsan eylesin inşallah. Muhterem cemaat, merhume Elif Ağbaba kardeşimize maddi, manevi, komşuluk, akrabalık.
Cenaze namazında Elif Ağbaba'nın eşi Hüseyin Ağbaba zor anlar yaşadı.
Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Cenab-ı Allah helalliklerinizi, bu son görevlerinizi en güzel
Kılınan cenaze namazının ardından Elif Ağbaba aile mezarlığına defnedilmek üzere son yolculuğuna uğurlandı.